Hello everyone und herzlich willkommen auf dilgua. Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda beraber aslında kanal içerisinde yeni bir konsepte geçiş yapıyoruz. Bu konseptimizde ise İngilizce'de belirli seviyelere göre belirli temalarda okumalar yapacağız. Bu okumalarda ise her bir cümlenin analizini yaparak cümle içerisindeki gramer kurallarına ve telaffuz yapılarına değineceğiz. Fakat okumalara geçmeden önce arkadaşlar bir noktaya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki kanal içerisinde ben çok fazla videoyu beğenin ya da kanala abone olun gibi söylemlerde bulunmuyorum. Ama bu video konsepti özelinde sizden istediğim bir şey var. Eğer bu video konseptinin devam etmesini istiyorsanız en azından videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında şunlara da değinirsen daha iyi olur dediğiniz kısımları belirtmeyi unutmayın. Bu videomuzun metnine baktığımızda karşımıza My First Job başlığında bir metin çıkıyor. Hemen bu metnin analizlerine baktığımızda ilk cümlemizle beraber Last year I got my first job and I was super excited. Last year, geçen yıl, geçtiğimiz yıl, I got my first job. I got my first job. Geçen yıl ilk işimi, my first job. İlk işimi aldım, bir iş edindim anlamında burada kullanılıyor. Get fiilin geçmiş zamandaki halini görüyoruz burada. Get, got olarak yani verb to halinde karşımıza çıkmış. Peki neden bu cümlede get fiili kullanılmış da take fiili kullanılmamış? Çünkü baktığımızda bir işi almak, take fiilinde kullanabilirim. Çünkü take fiilinde almak anlamı var. Fakat burada get fiilin bir şeyi elde etmek, ona sahip olmak anlamları olduğu için yani biz bir işe sahip oluruz. Fakat take fiiline baktığımızda bir nesneyi bir yerden almak anlamını veriyor daha çok. Fakat burada bir işi almak, bir işi edinmek anlamını vereceğimiz için get fiili daha uygun bir fiil. Bu yüzden de ilk cümlemizde karşımıza I got my first job, ilk işimi aldım şeklinde bir cümle çıkıyor. Ve devamında and I was super excited ve çok heyecanlıydım. Excited burada heyecanlı olmak anlamında kullandığımız bir sıfatımız. Bu cümlenin genel bir okunuşuna baktığımızda hızlı bir şekilde okuyorum. Last year I got my first job and I was super excited. Şimdi burada nüans olarak değinebileceğim bazı kısımlar var. Şimdi zaten vurgulu kısma baktığımızda en başta zaten last year diye burada vurgulu bir şekilde stresi arttırarak cümlemize başlıyoruz. Last year bir duraksama var, zaten virgülle belli oluyor. I got my first job. Şimdi burada cümlenin vurgulu olan kısmı my first job. Burada biz asıl vermek istediğimiz, vurgulamak istediğimiz nokta ilk işim cümlesi. My first job. Bu yüzden de aslında İngilizce'de asıl vurgulamak istediğimiz nokta eğer cümlenin sonunda ise ve diğer kısımda kalan mesela I got kısmı burada sadece cümlenin anlamını çok fazla değiştirmeyen gramatik yapıdaki noktası ve buralara çok fazla stres yüklemiyoruz. Buraya çok fazla vurguda bulunmuyoruz. Ne yapıyorum? Çok daha hızlı bir şekilde okuyorum. I got I got my first job. I got my first job. Burada ne yapıyorum? First kelimesini çok daha vurgulu duyuyorum. Çünkü ilk işim bu, vurgulamam gereken bir nokta. Ve devam ediyorum. And I was super excited. And I was super excited. Ne yapmış oldum bu cümlede? And I was. Şu üç kelimeyi and I was. Şuradaki üç cümleyi de, üç kelimeyi de çok hızlı bir şekilde söylüyorum. Çünkü and I was. Burada I was ifadesi sadece gramatik olarak, dil bilgisi olarak bana bir bilgi veriyor. Fakat bana asıl bilgiyi veren, cümle içerisinde asıl öneme sahip olan nokta super excited. Hadi super sıfatını da geçtim. Bu da çok önemli değil. Asıl nokta excited. Zaten hızlı okuduğumda asıl vurgulu olan kısım burada çıkıyor. And I was super excited. Burada vurguyu yapıyorum. Devam ettim. I worked at this cute little cafe just around the corner from my house. I worked at this cute little cafe just around the corner from my house. Şimdi burada uzun bir cümle karşımıza çıkıyor. Yani normal şurada en başta baktığımız cümlelerden çok daha uzun. Ben şimdi İngilizce'de bir çeviri yapacaksam, Türkçe'ye çeviri yapacaksam en başta şunu bilmem gerekiyor. Cümleye her zaman çeviriye sondan başlamamız lazım. Çünkü İngilizce ile Türkçenin cümle yapıları tamamen birbirine zıt. Bu yüzden de ben eğer İngilizce'de çeviriye sondan başlarsam Türkçe olarak anlamlandırmam benim için çok daha kolay oluyor. Ne demek istiyorum? Eğer ben bunu direkt çeviri yapacak olsam I worked at this cute little cafe. Ben çalıştım bu tatlı küçük kafede. Ben çalıştım bu tatlı küçük kafede. Direkt çeviride olmadı. Devam ettim. Just around the corner from my house. Tam evimin köşesinde bulunan kafede. Hangi kafede? Tam olarak evimin köşesinde bulunan kafede çalıştım. Şimdi bak, Türkçesinde ne diyorum? Evimin tam köşesinde bulunan küçük tatlı kafede çalıştım. Burası belli. Ne diyorum? Aslında evimin köşesinde bulunan kafede diyeceğim ya. Bakıyorum İngilizce'de bu cümlenin sonunda just around the corner from my house. Just around the corner from my house. Ne yapmış oldum? Türkçe'de benim en başta söylediğim şeyi aslında İngilizce'de en sonda söylüyorum. O yüzden de çeviriye buradan başladım. Just around the corner from my house. Evimin, from my house. Evimin tam olarak just around the corner, tam çevresinde bulunan cute little cafe. Küçük, cute little cafe. Küçük tatlı bir kafede, this cute little cafe, bu küçük tatlı kafede I worked, çalıştım. Ne yapmış oldum? Sondan başa doğru gittim. Peki okunuşuna geliyorum. I worked at this cute little cafe just around the corner from my house. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken telaffuz noktası aslında şurada karşımıza çıkıyor. I worked at. Şimdi burada work at. Burada bir E D takısı mevcut. Geçmiş zamandan dolayı gelen bir E D takısı var ve kendisinden sonra da bir preposition, yani bulunma edatı mevcut. E bakıyorum ikisinin de telaffuzu birbirine benziyor. E D takısı ve at preposition'ı. Şimdi ben bunu tane tane telaffuz ettiğimde I worked at bu şekilde telaffuz edeceğim ve bu birazcık beni strese sokuyor. Benim ağzım yoruluyor. Benim bunu çok daha hızlı bir şekilde telaffuz etmem lazım. Bu noktada direkt şunu söyleyebilirim. I worked at, I worked at, worked at. Ne yapıyorum? Sondaki E D takısını ve at ifadesini birbirine yakınlaştırıyorum. Çünkü zaten birbirlerine benzeyen bir telaffuzları var. Worked at, worked at, worked at diye duraksamıyorum. I worked at this cute little cafe just around the corner from my house. Devam ettim. The place was really cozy with wooden tables and comfy chairs. The place was really cozy. Şimdi bu cümleye baktığımda karşıma ilk çıkan enteresan kelime cozy. Cozy aslında comfortable, yani rahat anlamında kullandığımız kelimenin, sıfatın daha günlük dildeki karşılığı cozy. The place was really cozy. Mekan, the place, o yer nereden bahsediyor? Evinin tam olarak köşesinde bulunan küçük tatlı kafede. Yani bu mekan gerçekten çok rahat, samimi bir yerde. With wooden tables and comfy chairs. Tahta masalarla, wooden, with wooden tables. Tahta masalarıyla and comfy chairs. Yine burada bakın comfortable sıfatının kısaltılmış halini görüyorum. Günlük dilde comfy şeklinde bunu daha fazla duyabilirsiniz. Comfy chairs ve rahat sandalyelerle. Bu paragrafın son cümlesine geldiğimde every morning I'd walk there with a big smile on my face. Every morning I'd walk there with a big smile on my face. Her sabah, every morning, her sabah I'd walk there. Şimdi buradaki gramer yapısına baktığımda burada would yapısı görüyorum. I would walk there. Şimdi neden burada would yapısı var diye soracak olursanız bizler would yapısını geçmişte yaptığımız tekrar eden alışkanlıkları anlatmak için de kullanabiliyoruz. I would walk there. Oraya giderdim, oraya yürürdüm. Eskiden geçmişte yaptığım bir rutinimden bahsediyorum, bir alışkanlığımdan bahsediyorum. Geçmişteki rutinlerimizden anlatırken would yapısını ben kullanabiliyorum. E peki yazarken de, konuşurken de ben burada I would walk şeklinde değil de direkt kesme işareti atıp D ifadesiyle, D harfiyle bunu kısaltabiliyorum. Ve bu sefer bunun okunuşunda I'd, I'd, I'd walk there, I'd walk there with a big smile on my face. Şimdi bu kısımda bir telaffuz kuralı daha var. With a big smile. Şimdi ben burada with a big smile şeklinde tane tane bir okuma yapmama gerek yok. Burada with ve e ifadesini bir olarak gördüğümüz bu ifadeyi birleştirebilirim. Çünkü with ifadesinin sonunda bir H takısı görüyorum. Bir ünsüz harf var ve kendisinden sonra bir ünlü harf geliyor. Bunu birleştirdiğimde with a, with a, with a, with a big smile, with a big smile, on my face. Devam ediyorum. I'd walk there with a big smile on my face. Ne yaptım? Bu kısımda yine vurgulu kısım on my face. Face kısmında vurguyu arttırıyorum. Çünkü yüz ifadesi burada önemli ve bir önceki kelimemizde big smile. En çok bu cümle içerisinde vurgu yaptığım kısım big smile ve face. Tekrar okuyorum. I'd walk there with a big smile on my face. Baştan sona bu paragrafı okuyacak olursak. Last year I got my first job and I was super excited. I worked at this cute little cafe just around the corner from my house. The place was really cozy, with wooden tables and comfy chairs. Every morning I walked there with a big smile on my face. İkinci paragrafla devam ettim. My job was pretty simple. My job was pretty simple. İşim, my job, benim işim was pretty simple. Şimdi burada pretty olarak gördüğümüz sıfat direkt Türkçe çevirisini yapacak olursak oldukça anlamına gelir. Ama günlük dilde biz Türkçemizde bunu oldukça ifadesini kullanmayız. Yani Türkçe'de siz kaç defa ya işte bu iş oldukça kolaydı. Bunu kullanmazsınız. Bunun yerine kullandığımız daha güzel bir kelime var. Baya, baya. İşim, my job, benim işim bayağı basitti. My job was pretty simple. Benim işim bayağı basitti yani hiçbir sıkıntı çekmiyordum, gayet rahattım. Bak gayet ifadesi de buraya uygun olabilir. Pretty gayet kolaydı. Bak bu da uygun bir çeviridir. Yani oldukça olarak çevirmenize gerek yok burayı. Devam ediyorum. I served coffee, tea and cakes to the customers. Cleaned the table and washed the dishes. I served coffee, tea and cakes to the customers. Ben müşterilere kahve, çay ve kek servis ettim. Bak ne yapıyorum? Sondan başlıyorum. Yine burada ben ifadesini kullanmasam da olur. Çünkü bizde gizli özne diye bir şey var. Müşterilere, to the customers, müşterilere kahve, çay, kek servis ettim. Bitti. Devam ettim. Cleaned the table, masaları temizledim. Clean burada temizlemek anlamında. And wash the dishes ve bulaşıkları yıkadım. It wasn't too hard. It wasn't too hard. Şimdi burada too ifadesine baktığımızda önemli bir gramer kuralı görüyoruz. Too ifadesi bir sıfatın önüne geldiğinde o sıfata aşırılık anlamı katıyor. Örneğin ben bir kıyafet deneyeceğim. Bir mağazaya gittim ve normalde ben large beden giyiyorum. Ve arkadaşım bana kabine girdiğimizde bir tane kıyafeti verdi. Diyelim işte small beden bir tane kıyafet verdi. Şimdi bu kıyafeti ben denediğimde bana çok dar geliyor. Şimdi içine girmek istesem bile belki de dikişleri atacak. Ve böyle bir konumda bu tişört benim için too small oluyor. Too small. Çünkü ben içerisine giremiyorum bile. Girsem bile tişörtün dikişlerini atabilirim. Burada aşırılık anlamı olduğu için Too sıfatını, yani derecelendirme ifadesini ekleyebiliyorum. Ama küçük, içerisinde birazcık hareket edebiliyorum. Giydiğimde de dikişleri atmıyor. Giydiğim tişörtün dikişleri atmıyor. O zaman very ifadesini kullanabilirim. E bu işe baktığımızda, bu noktaya baktığımızda it wasn't too hard. Yani aşırı derecede bu iş zor değildi. Beni o kadar zorlamadı. Yani dayanamayacağım kadar zor değildi. Ha, bir zorluğu var. Bunu anlıyorum. Bir zorluğu var. Sıkıntılı durumları var. Fakat öyle dayanamayacağım kadar değildi anlamını veriyor. But I had to be quick and careful. But I had to be quick and careful. Şimdi bu noktada had to be, have to be. Yani burada e, çabuk olmalıydım, hızlı olmalıydım ve dikkatli olmalıydım şeklinde geçmiş zamanda yapması gereken bir zorundalığı anlatıyor. Devam ettim cümleme. I wore a blue apron and a white shirt. Çeviriye sondan başlıyorum. A blue apron. Mavi bir önlük, apron, önlük and a white shirt ve beyaz bir gömlek giydim. Ne yapıyorum? Fiili en son çevirmeye başlıyorum. I wore a blue apron and a white shirt. Sonrasında and I felt pretty cool in my uniform. And I felt pretty cool in my uniform. Ve üniformamın içerisindeyken, üniformamı giydiğimde I felt pretty cool. Kendimi bayağı cool, havalı hissediyordum. Bayağı gayet de cool hissediyordum. Ne yaptım? Burada pretty ifadesini yine oldukça olarak değil de bayağı gayet anlamlarında çevirebiliyorum. Felt burada feel fiilinin geçmiş zaman hali verb two olarak karşımıza çıkıyor. I felt pretty cool in my uniform. Tam bir cümle okuması yaptığımızda My job was pretty simple. I served coffee, tea and cakes to the customers, cleaned the tables and washed the dishes. It wasn't too hard, but I had to be quick and careful. I wore a blue apron and a white shirt. I felt pretty cool in my uniform. Diğer bir paragrafımıza geldiğimizde My boss Maria was the nicest person ever. My boss Maria, benim patronum Maria, was the nicest person ever. Was the nicest person ever. Benim patronum Maria şimdiye kadar tanıdığım en hoş, en nazik insandı. Şimdi burada şimdiye kadar tanıdığım anlamını nereden çıkartıyoruz diye soracak olursanız buradaki ever ifadesi aslında bunu birazcık veriyor diyebilirim. Peki nasıl veriyor bu ever ifadesi? Aslında özellikle present perfect tense'i biliyorsanız bu tense içerisinde bu yapıyı çok fazla görürsünüz. Örnek bir cümleyle de şunu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki that was best pizza I have ever eaten. Bu şimdiye kadar yediğim en iyi pizzaydı.
That was best pizza I have ever eaten. Burada ever ifadesi aslında direkt cümleye şimdiye kadar yediğim, şimdiye kadar deneyimlediğimin en iyisiydi anlamını veriyor. Ve bu cümle içerisinde de baktığımızda ne kadar present perfect tense olmasa da, normal olarak simple past tense kullanılmış olsa da bu anlamı bize verebiliyor. My boss Maria was the nicest person ever. Benim patronum Maria şimdiye kadar tanıdığım en nazik insandı. Devam ettim. She taught me how to make the best cup of tea. She taught me how to make the best cup of tea. Şimdi burada taught ifadesi öğretmek, yani aslında teach ifadesinin geçmiş zaman hali, düzensiz bir fiildir. She taught me, bana öğretti. Neyi öğretti? How to make the best cup of coffee. Şimdi burada özellikle bir telaffuz kuralına baktığımızda şu kısım, cup of. Şimdi ben bu kelimeye baktığımda, bu cümle öbeğine baktığımda bunu tane tane okumama gerek yok. Cup of coffee, cup of coffee demeyeceğiz de biz ne yapacağız? Cup ifadesiyle of ifadesini birbirine birleştireceğiz. Peki bunu hangi kurala istinaden yapıyoruz? Cup ifadesinin sonundaki P ünsüz harfiyle of ifadesinin sonundaki O harfini birleştirerek. Cup of, cup of, cup of. How to make the best cup of tea. Bakın tek nefeste çıkartıyorum. İki iki ayrı nefeste çıkartmıyorum. Bana en iyi kahvenin nasıl yapılabileceğini öğretti. En iyi kahveyi nasıl yapabileceğini öğretti. At first, at first, ilk olarak I was a bit nervous. At first, I was a bit nervous. En başta birazcık gergindim, birazcık endişeliydim. Burada a bit ifadesini kendisinden sonra bir sıfatla kullandığımızda birazcık anlamını vermek için kullanıyoruz. I was a bit nervous. Bakın yine burada bir stres kuralı var, bir vurgulama kuralı var. Ne yapıyorum aslında? I was ifadesine ben burada çok fazla vurgu yapmıyorum. Direkt hızlı geçiyorum. I was, I was. Ama vurguyu nerede çoğaltıyorum? Nervous. I was a bit nervous. I was a bit nervous. Bakın burada tonlamam çok daha yükseğe çıkıyor. But Maria was so patient with me. But Maria was so patient with me. Şimdi bu cümleye baktığımızda but Maria was so patient with me. Şimdi with me benim ile, patient sabırlıydı. Benimle çok sabırlıydı. Şimdi direkt çevirisinden baktığımızda çok mantıklı gelmiyor. Bu yüzden de biz patient with me kalıbını bir şeye karşı sabırlı olmak, yani bunu bana karşı sabırlıydı şeklinde çevirirsek çok daha iyi olur. Bazen ne yapıyoruz? İngilizce'de hiç Türkçemizde karşılığı olmayan ya da bizim Türkçe'de bu şekilde kullanmadığımız yapılar oluyor. Bu da aslında buna bir örnek. With me, benimle sabırlıydı. Biz bunu bu şekilde kullanmıyoruz. Ne diyoruz? Bana karşı sabırlıydı. Bu ifadeyi de aslında with ile anlamından çıkartıp karşı anlamını veriyoruz. Maria was so patient with me. Maria bana karşı çok sabırlıydı. Devam ettim cümleme. She showed me, bana gösterdi. She showed me how to use the coffee machine. Bana kahve makinesini To use the coffee machine. Bana kahve makinesini nasıl kullanılacağını gösterdi. Devam ettim cümleme. And how to steam the milk just right. And how to steam the milk just right. Çevirisine bakıyorum. O bana gösterdi. She showed me. Neyi gösterdi? How to use the coffee machine. Kahve makinesinin nasıl kullanılacağını ve and how to steam the milk just right. Ve sütü tam olarak just right, tam olarak nasıl köpürteceğimi. Burada steam the milk bir kalıp olarak alabilirsiniz. Sütü köpürtmek anlamında. How to steam the milk just right. Ve sütü nasıl köpürteceğimi gösterdi. Şimdi arkadaşlar burada aslında to preposition'ın edatının bir kullanımını görüyoruz. Bizler eğer to preposition'ından sonra bir fiil getiriyorsak aslında biz burada fiilimizi yani eylemimizi isimleştiriyoruz. Biz bunu burada bir isim olarak kullanıyoruz. Ne demek istiyorum? Şimdi burada asıl anlamı verdiğimiz kısma bakıyorum. Fiil aslında bizim cümlede asıl anlamı verdiğimiz noktadır. She showed me. O bana gösterdi. Şimdi ikinci bir soru soruyorum ben burada. Neyi gösterdi? Ne yaptı yani? Senin burada sana gösterdiği şey neydi? Eylemin devamında gelen şey neydi? Neyi gösterdi? Nasıl kullanılacağını. Bakın ne yapıyorum? Kullanmak olarak kullanmıyorum ben burada fiili. Kullanılacağını. Burada aslında bir işaret sıfatı ekliyorum. Türkçedeki detaylara girmeyeceğim. How to use the coffee machine. Kahve makinesinin nasıl kullanılacağını gösterdi. Başka neyi gösterdi? Sütü nasıl köpürteceğini. Bakın ne yapıyorum? Bu fiillerimin sonuna to steam, to use ifadelerinde kullandığım fiillerimin kullanmak ve steam, köpürtmek. Bu fiillerimin sonunda n, ni eklerini getiriyorum. Köpürteceğini, kullanacağını gibi ifadeler var. Bu da bana şunu gösteriyor. To preposition'dan sonra bir fiil geliyorsa bu fiilim isimleşiyor. Bir sonraki cümleme geliyorum. After a few days, I got the hang of it. After a few days, I got the hang of it. Burada a few days, S ifadesine, days ifadesine baktığımda ben şunu anlıyorum. Gün, yani burada sayılabilir bir isim olarak kullanılmış ve kendisinden sonra birkaç anlamını vermek için a few, a few ifadesini görüyorum. Ve ben şunu anlıyorum. A few yapısını birkaç anlamında kullanılan bu yapıyı ben sayılabilen isimlerle kullanabiliyorum. Cümleye bakıyorum. After a few days. Birkaç gün sonra I got the hang of it. Burada güzel bir fiilimiz var. Get the hang of something. Get the hang of something. Bir şeyin usulünü anlamak, bir şeyin esasını kavramak, bir şeyi Bir şeyin mantığını anlamak gibi bir anlama geliyor. Burada it olarak bahsettiği şey bir önceki cümlede bir şeyler öğretiyordu ya patron ona. Kahve makinesini nasıl kullanacağını, how to use the coffee machine, kahve makinesini nasıl kullanacağını and how to steam the milk just right ve sütü tam olarak nasıl köpürteceğini öğretti ya. Ve kendisi diyor ki after a few days, birkaç gün sonra I got the hang of it. Buradaki it ifadesi ona tekabül ediyor. Yani bu işi nasıl yapacağını kavramış, mantığını çözmüş. Paragrafımızın son bir okunuşuna baktığımızda ise My boss Maria was the nicest person ever. She taught me how to make the best cup of coffee. At first, I was a bit nervous, but Maria was so patient with me. She showed me how to use the coffee machine and how to steam the milk just right. After a few days, I got the hang of it. Evet dostlar, bu videoluk okumamızın sonuna geldik. Çünkü video kaydına baktım yirmi dakikayı geçmiş ve birazcık da şaşırdım yani yirmi dakika boyunca ne anlattım diye, ama aslında bayağı detaylı bir analiz oldu. Fakat ilerleyen videolarda bu süreyi birazcık daha kısmaya çalışacağım. En azından on on beş dakikalık okumalar yaparsak bu birazcık daha bizim için takip etmesi kolay, daha izlenilebilir bir içerik olacağını düşünüyorum. Fakat bu videoluk böyle olsun. yirmi dakikalık daha detaylı bir analiz yaptık diyelim. Fakat videonun başında da söylediğim gibi fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. En azından beğen butonuyla da bana bunu gösterebilirsiniz. Evet, iyi olmuş, bu konseptle devam et şeklinde. Bu şekilde en azından konseptimizin ilerleyen süreçlerde nasıl bir şekil alacağına beraber karar vermiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.